İşte iman sana bir meyve veriyor. Sahibine intisap edip seni etten, kemikten, bir hayvaniyetten kurtarıp hakiki kemalat sahibi, Allah'a bakan cihetiyle. Bütün mahlukatın hizmet ettirildiği bir mahluk. Kainatın, evet bitmedi. İnsanlar her şeyi bırakıp bunlara koşması lazım ya. Değil mi? Biz, siz, herkesin yani. Öbür türlü boş şeylerin peşinde, boş işlerde, boş vakitlerde helak edip gidiyoruz kendimizi. Allah bize kainatın en kıymetli meyvesi olmayı nasip etmiş ha. Mahlukatın en nazenini. Senin teşbihte hata olmasın. Teşbih bu. Velillâhi meselülü ala, bunun ötesinde nasıl bir anne evladına, değil mi? Önce anne sonra baba yani. Bir anne evladına bebek olursa bir de aciz ve zayıf o mahluka öyle nazeninane bakar. Değil mi? Acaba nefes alıyor mu? Yan yatırıyor onu, altına temizler. Aç mı? Tok mu? Rahat mı? Değil mi? Kendi istirahatini onun istirahatı için feda eder. Bu yaratılmış şefkat. Ücretli şefkat. Yaratılmamış Rahman ve Rahim olan şefkat sahibi bir Allah'ın en nazenin, en mükemmel bir mahluku olmak. Aşağıda gelecek kalbinden geçen en küçük hatıratlara dahi tenezzül etmesi. Onlara hikmetiyle cevap vermesi. Evet, en mükemmeli ve zihayatın en bahtiyarı, Allah'ın dostu olmuşsun. Dünyayı döndüren zatın dostusun. Güneşi yakan senin Rabbin. O da sana kulum diyor. Değil mi? En bahtiyar sensin. En mesudu. Ölüm, en dehşetli mesele senin için en güzel hakikata dönüşebilir. İmanı bilirsen. Tabi oturduğun yerden olmaz. Malayaniyattan uzaklaşacaksın. Cismaniyeti bırakacaksın. Kalp ve ruhun derece hayatına yakınlaşacaksın. Allah namına olmayan şeyleri terk etmemiz lazım böyle. Beni Allah'tan uzaklaştıran şeylerden uzaklaşman lazım ki bu hakikatlere vakıf olup imanın kıymetini bilip iman ettiğin zata yakınlaşıp kainatın en mükemmel, zihayatın en bahtiyarı, en mesudu, Halik-i alemin, bu koca alemin sahibi.